Milyonlarca emeklinin merakla beklediği haberi S G K uzmanı Murat Bal verdi. Temmuz ayında emeklilerin maaşlarına yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam yapılmıştı. Ancak bu zam, kök maaş sorunları nedeniyle bazı emeklilerin maaşlarının hazine desteğiyle on iki bin beş yüz Türk Lirası seviyesine tamamlanmasını gerektirdi. Bu durum, emeklilerin yıllardır çözülmeyi bekleyen sorunlarından biri haline geldi. S G K uzmanı Murat Bal, yaptığı açıklamalarla bu konuda yeni gelişmeleri duyurdu. Kök maaş sorunu, özellikle bir nokta sekiz milyon emekliyi derinden etkiledi. Kök maaşları düşük olan emekliler, yapılan zamlara rağmen maaşlarının belirli bir seviyeye ulaşamaması nedeniyle mağduriyet yaşadı. Kamuoyunda büyük yankı uyandıran bu sorunun ardından hükümet, en düşük emekli aylığını on iki bin beş yüz T L'ye tamamlamak için harekete geçti. Hazine desteğiyle bu seviyeye tamamlanan maaşlar, geçici bir çözüm olarak değerlendirildi. S G K uzmanı Murat Bal, kök maaş sorununa kalıcı bir çözüm getirecek yeni reformların gündemde olduğunu belirtti. Bal, kök maaş meselesi her yıl emeklinin çözülemeyen yarası oldu. Bu konuda bir düzenleme ise yeni reformda gündeme gelmesi bekleniyor dedi. Hükümetin, kök maaşlardaki adaletsizlikleri gidermek için yeni bir reform paketi hazırlığında olduğu ve bu paketin emeklilerin maaşlarını kalıcı olarak iyileştirmeyi hedeflediği öğrenildi. Temmuz ayında emeklilere yapılan yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranındaki zam, kök maaşları düşük olan emeklilerin maaşlarını belirli bir seviyeye çıkarmakta yetersiz kaldı. Bu nedenle hazine desteğiyle maaşlar on iki bin beş yüz Türk Lirası seviyesine tamamlandı. Ancak kök maaş sorununu kalıcı olarak çözmek için yapılacak düzenlemeler, emekliler arasında büyük bir beklenti yaratmış durumda. Yapılacak olan reformlar, kök maaş sorununu kökten çözerek emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi amaçlıyor. S G K uzmanı Murat Bal'ın açıklamaları, emekliler için umut verici bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Hükümetin bu konuda atacağı adımlar, emekliler için yeni bir dönemin başlangıcı olacak ve yıllardır çözülemeyen maaş adaletsizliklerine son verecek. S G K uzmanı Murat Bal'ın açıklamaları ve hükümetin gündemde olan reformları, emekliler için umut verici gelişmelerin habercisi. Kök maaş sorununa getirilecek kalıcı çözümler, emeklilerin ekonomik açıdan rahatlamasını sağlayacak ve yaşam standartlarını yükseltecek. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği bu düzenlemeler, Türkiye'de emekliler için yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. S G K uzmanı Murat Bal, canlı yayında yaptığı açıklamalarla milyonlarca emeklinin beklediği müjdeyi verdi. Bal, kök maaş sorununu çözecek önemli bir öneriyi kamuoyuyla paylaştı ve hükümetin bu konuda atacağı adımların detaylarını açıkladı. Bal, canlı yayında yaptığı açıklamalarda, kök maaşların emekliler arasında yarattığı kafa karışıklığına dikkat çekti. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Milletin kök maaştan dolayı kafası karıştı. Hükümetin yapması gereken şey çok basit. Bir kereye mahsus on iki bin beş yüz T L'nin altındaki bütün kök maaşlar en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L'ye çıkarılacak. Daha sonra yapılacak olan zamlar bu rakamlar üzerinden yapılacak dedi.
Bu öneri, kök maaşları düşük olan emeklilerin maaşlarını kalıcı olarak yükseltmeyi ve gelecekte yapılacak zamlardan tam olarak faydalanmalarını sağlamayı amaçlıyor. Bal'ın önerisi, emeklilerin maaşlarında adalet sağlanması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi açısından büyük bir adım olarak değerlendiriliyor. Temmuz ayında emeklilere yapılan yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranındaki zam, kök maaşları düşük olan emeklilerin maaşlarını belirli bir seviyeye çıkarmakta yetersiz kalmış ve hazine desteğiyle maaşlar on iki bin beş yüz Türk Lirası seviyesine tamamlanmıştı. Ancak bu geçici çözüm, kök maaş sorununu tam anlamıyla çözememişti. Bal'ın önerdiği çözüm ise, kök maaşları kalıcı olarak en düşük emekli maaşı seviyesine çıkararak bu sorunu tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyor. Hükümetin, kök maaş sorununu çözmek için Bal'ın önerdiği düzenlemeyi dikkate alması bekleniyor. Bu düzenleme, kök maaşları düşük olan emeklilerin maaşlarını kalıcı olarak on iki bin beş yüz Türk Lirası seviyesine çıkaracak ve gelecekte yapılacak zamlar bu yeni rakamlar üzerinden hesaplanacak. Bu, emekliler arasında maaş adaletsizliğini ortadan kaldıracak ve emeklilerin ekonomik açıdan daha rahat bir yaşam sürmelerini sağlayacak. S G K uzmanı Murat Bal'ın canlı yayında yaptığı açıklamalar, emekliler için umut verici bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Hükümetin bu konuda atacağı adımlar, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirecek ve yıllardır çözülemeyen maaş adaletsizliklerine son verecek. Emekliler için yeni bir dönemin başlangıcı olacak bu düzenlemeler, milyonlarca vatandaşın yüzünü güldürecek. S G K uzmanı Murat Bal'ın açıkladığı kulis bilgileri ve önerdiği çözümler, emekliler için büyük bir müjde olarak kabul ediliyor. Kök maaş sorununa getirilecek kalıcı çözümler, emeklilerin ekonomik açıdan rahatlamasını sağlayacak ve yaşam standartlarını yükseltecek. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği bu düzenlemeler, Türkiye'de emekliler için yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. S G K uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaşlarını değiştirecek olan sistemi açıkladı. Milyonlarca emeklinin maaş zammı Temmuz ayında belli olmuştu. Ancak emekli maaşlarındaki makas gittikçe açılıyor. Bu noktada aylık bağlama oranındaki düşüşün neden olduğu belirtiliyor. S G K uzmanı Özgür Erdursun, aylık bağlama oranına ilişkin net konuşarak değişiklik sinyalini verdi. Aylık bağlama oranı, emekli aylığının hesaplanmasında kullanılan oran olarak karşımıza çıkıyor. Emekli aylığı, ortalama aylık kazancın bu oran ile çarpılmasıyla belirlenir. Bu oran bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde yüzde yetmiş beşin üzerine çıkabiliyorken, daha sonra yüzde altmış beşe getirilmişti. iki bin sekizde de yüzde elliye kadar indi. A B O oranının düşürülmesi sebebiyle pek çok emeklinin aylıklarında farklılıklar ortaya çıktı. Bu sebeple maaşlardaki adaletsizlik tepkilere sebep oldu. Ancak sekiz bin yirmi üç Türk Lirası ve altında kök aylığı alan emeklilerin maaşına yansıtılan zam oranı etki etmemişti. Bu noktada hükümet tarafı hazine desteğiyle en düşük emekli maaşını on iki bin beş yüz T L'ye sabitledi. Maaşlardaki makas sorunu ise emeklileri derinden yaralıyor. Öyle ki A B O oranın tekrar düşürülmesi kamuoyuna geldi.
S G K uzmanı Ali Tezel de, A B O oranının yüzde yirmi yedi seviyesinden yüzde on beşe kadar düşürüleceğini söylemişti. S G K uzmanı Özgür Erdursun ise, A B O oranında bir değişikliğin olabileceğini açıkladı. Erdursun, emekli aylık hesaplama sistemi değiştirilmesi gerekiyor. A B O oranının yüzde on beşe düşürülmesi mümkün görmüyorum. Zaten biz artırılmasını bekliyoruz. Bu olmaz. Çünkü devlet zarar ederken milleti de zarar ettirir dedi. Erdursun, tek çözüm yolunun intibak yasası olduğunu geçmiş dönemlerde belirtmişti. Türkiye'de emekliler uzun bir süredir enflasyon zamlarıyla mücadele etmeye çalışıyor. iki bin yirmi dört yılına girerken emeklilerin beklediği zam haberi gelmemişti. Enflasyon oranlarına göre yapılan emekli zammı yüzde kırk dokuz olarak belirlenmişti. Ancak bu zam emeklilere sadece üç aylık bir sürede büyük değer kaybı yaşattı. Emekliler, enflasyondan dolayı eriyen maaşlarına yerel seçim öncesinde seyyanen zam beklerken, bu zamın gelmeyeceği de netleşmişti. Türkiye'de emekliler uzun bir süredir enflasyon zamlarıyla mücadele etmeye çalışıyor. iki bin yirmi dört yılına girerken emeklilerin beklediği zam haberi gelmemişti. Enflasyon oranlarına göre yapılan emekli zammı yüzde kırk dokuz olarak belirlenmişti. Ancak bu zam emeklilere sadece üç aylık bir sürede büyük değer kaybı yaşattı. Emekliler, enflasyondan dolayı eriyen maaşlarına yerel seçim öncesinde seyyanen zam beklerken, bu zamın gelmeyeceği de netleşmişti. S G K uzmanı Özgür Erdursun, hükümetin en düşük emekli aylığını kaldırma niyetinde olduğunu vurgulayarak, böyle bir uygulamayı artık ortadan kaldırmak yönünde planları var. Bunun için intibak yasasıyla beraber emekli aylıklarının yatırılan primlere göre, gün sayısına göre artırılarak bu kök aylık meselesine son vermek istiyorlar, dedi. Bu düzenleme, emeklilerin yatırdıkları primlere ve hizmet sürelerine göre adil bir maaş almasını sağlayacak. Emekliler, uzun süredir enflasyon karşısında eriyen maaşlarına kalıcı bir çözüm bekliyordu. Seyyanen zam beklentisi yerini intibak yasasına bırakmış durumda. Yeni intibak yasası, emeklilerin maaşlarını adaletli bir şekilde düzenleyecek ve gelir adaletsizliğini giderecek. Yerel seçimler öncesinde gelen bu müjde, emekliler arasında büyük bir heyecan yarattı. Hükümetin atacağı bu adım, emeklilerin ekonomik açıdan daha rahat bir yaşam sürmesini ve yaşam standartlarının yükselmesini sağlayacak. Emekliler için yeni bir dönemin başlangıcını müjdeleyen bu yasa, milyonlarca vatandaşın yüzünü güldürecek. S G K uzmanı Özgür Erdursun'un açıklamaları, emekliler için umut verici gelişmelerin habercisi. Yeni intibak yasası, emeklilerin maaşlarında adalet sağlayacak ve yaşam standartlarını yükseltecek. Hükümetin bu konuda atacağı adımlar, emeklilerin uzun süredir beklediği kalıcı çözümleri getirecek ve ekonomik açıdan rahatlamalarını sağlayacak. Emekliler için yeni bir dönemin kapılarını aralayacak bu düzenlemeler, Türkiye'de emekliler için önemli bir adım olacak.